Pennywise. Has. Bu ne lan? Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber gece üçte Pennywise'ın ruhunu çağıracağız. Evet arkadaşlar, şu an saat gece üç, hatta bakın size şöyle göstereyim saati. Şu an saat gece üç ve birazdan It filmindeki palyaço Pennywise'ın ruhunu çağıracağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Geçenlerde It'in ikinci filmi çıktı, It Chapter iki. Hatta ben sinemada izlemiştim, vlogunu da çekmiştim. Mutlaka izleyin o videoyu da. Ben de dedim ki It'in yeni filmi çıktı, palyaço Pennywise'ın ruhunu çağırayım dedim. Bakalım neler olacak, neler yaşayacağız, hep birlikte göreceğiz. Ama ondan önce bu tarz ön devam açıdan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimlerinizi açın yeni videomdan haberdar olmak için. Evet arkadaşlar, bu arada saçlarımı kestirdim. Ee, kötü göründüğünü düşündüğüm için şapka takacağım bu videoda. Eğer istemezseniz takmam arkadaşlar. Ama yakışmadığını düşündüğüm için şapka takıyorum. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben eşyaları hazırladım. Şimdi ruh çağırmak için şunlar gerekiyor arkadaşlar. Bir telefonda ruhunu çağıracağınız kişinin fotoğrafı gerekiyor. Bakın Pennywise'ın fotoğrafını açtım ben. Ekran kapandı. Evet, Pennywise'ın fotoğrafını açtım. Mum gerekiyor tabii ki de. Normal olarak mum gerekiyor. Ve de arkadaşlar ruhunu çağıracağınız kişiye ait bir eşya gerekiyor ve kırmızı balonu seçtim ben. Yani Pennywise'ın balonu zaten. Bakın bu resimde de var. Bu fotoğrafta da Pennywise'ın balonu var. Bunları yan yana koyuyoruz arkadaşlar. Ortada mum oluyor ve mumu yakacağım şimdi. Sonra da ruhunu çağırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Cidden merak ediyorum. Yaktım arkadaşlar. Bu arada koltuğu indirdim böyle tam gösterebilmek için. Hazırsanız ruhu çağırmaya başlıyorum arkadaşlar. Cidden şu an biraz korku var içimde. Şu an saat gece üç. Uf. Başlıyorum arkadaşlar. Pennywise. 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 Bir şey olmadı arkadaşlar. Neyse, devam edeceğim. Bu arada bu tarzda ruh çağırma ve Pennywise ile ilgili videonun devamını istiyorsanız mutlaka like'larınızla, yorumlarınızla destekleyin. Ben de ona göre devam ederim. Şimdi devam ediyorum. Bakalım Pennywise'ın ruhu gelecek mi? Ay, gerildim ya. Bak cidden gerilmeye başladım. Biraz korku var içimde. Ama yapacağım bunu arkadaşlar. Artık başladım.
Pennywise, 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 Pen... Ben yaptım değil mi onu? Ateş bir anda şey oldu da galiba benden dolayı oldu birden üfleyince. Devam ediyorum arkadaşlar. Pennywise, Pennywise, Pennywise. Arkadaşlar yani bir dört dakikadır falan yapıyorum ama şu anlık bir şey olmadı, bilmiyorum. Devam etsem mi acaba yoksa iptal mi etsem, bir şey olmadı hala. Abi telefonun ekranı kapanmış, ondan dolayı mı acaba? Şöyle dursun. Pennywise, Pennywise, Pennywise. Ne? Mum niye söndü lan? Arkadaşlar yemin ederim ben yapmadım bu sefer. Arkadaşlar mum sönmüş ama ben mi yaptım? Kendi kendine mi oldu anlamadım. Ben hissetmedim bir şey yani. Ay. Arkadaşlar video duyuldum bilmiyorum ama bir ses geldi, anlamadım. Arkadaşlar bir dakika bir dakika ben hemen flash'a geçiyorum hemen. Arkadaşlar duyuldum bilmiyorum ama kapıdan bir ses geldi. Hemen kalktım. Abi baksam mı ya? Dur. Şunu aldım. Bunu aldım arkadaşlar. Şöyle elimde tutayım. Açacağım bakacağım açacağım bakacağım.
Ah, onları satayım. Onları satayım balon. Abi kırmızı bir balon var. Abi bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar ne alaka bu? Arkadaşlar ne alaka? Kırmızı balon. Pennywise'ın balonu arkadaşlar. Pennywise'ın balonu. As, ne oldu lan? Oh! Arkadaşlar. Bak yine bir ses geldi. Yine... Arkadaşlar yine bir ses geldi. Bak yine bir ses geldi abi. Az önce kırmızı balon vardı. Bu sefer gene ses geldi. Oh. Arkadaşlar gene çıkacağım. Arkadaşlar sessiz olmam lazım. Oh. Bak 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 gene ses geldi, gene ses geldi, gene ses geldi. Arkadaşlar kim var ya? Oh. Lan kapı kapandı. Arkadaşlar kapı kapandı, kaldım böyle, şuna bak. Kapı kapı ne? Has. Bu ne lan? Missing, kayıp mı? Bu benim lan. Lan ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar kayıp ilanım verilmiş. Oğlum bu ne? Filmdeki gibi lan. Filmde Richie'ye de aynısı olmuştu. Şu an ağlayacağım ya, bu ne ya? Arkadaşlar bak, polis departmanı, Derry şehri, Derry filmdeki kasaba, kayıp, on yedi yaşında, son görüldüğü tarih dört Eylül. Doğum tarihi benim doğum tarihim. Abi on yedi yaşında, bir yetmiş boyunda, elli sekiz kilo, sarı saçlı, kahverengi gözlü. Bunlar da polisin numaraları. Abi bunlar ne lan? Kayıp değilim ki. Abi ben kayıp değilim. Bu ne ya? Ben kayıp değilim. Benim fotoğrafım. Arkadaşlar nasıl oluyor bu? Arkadaşlar.